Yenilmeyi ya da fark yemeyi az, çok, dünyanın sonu kabul etmiyoruz. Hepimiz farklı renklere gönül veriyoruz. Ama çaktırmıyoruz. Hiçbirimiz 6-0'ı unutamıyoruz. Hazmedemiyoruz. Kahroluyoruz. Yetmemiş gibi <clears throat> bir de 100. yılımızın içine ediyorsunuz. Yeter artık Fenerbahçe. Yeter. Lütfen. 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 Lütfen.
Fenerbahçe gibi büyük bir camiaya Galatasaray gibi küçük bir hedefle uğraşmak hiç yakışmıyor. Lütfen, yalvarırız. Lütfen.
Lütfen. Gidin. Lütfen. Yalvarıyorum. Gidin. Gidin akranlarınızla uğraşın. Gidin. Gidin.
Lütfen. Artık.